Herkese merhaba. Çocukken bayıla bayıla yediğimiz, bir tabak daha yok mu dediğimiz o meşhur tatlının tarifiyle geldim size. Bunun için bir tencereye bir çay bardağı pekmez, aynı bardakla da 2 bardak su ilave ediyorum. Ben büyük çay fincanı kullandım. 2 yemek kaşığı mısır nişastası ilave ediyorum ve çırpıcı yardımıyla nişasta iyice karışana kadar karıştıralım. Daha sonra ocağa alıp kıvam alıncaya kadar pişirelim. Öncelikle bulanık bir rengi olacaktır ama kaynamaya başladığında rengi şeffaf bir hal alacaktır. Ekstra şeker ilave etmek isterseniz edebilirsiniz. Pekmez tatlı olduğu için biz şeker ilave etmedik. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladıkça rengi de şeffaf bir hal almaya başladı. Kıvam almaya başladı tatlımız. Bu aşamada içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve tereyağı eriyip kıvamı koyulana kadar karıştırıyorum. Kimler biliyor bu tatlıyı? Lütfen yorumda dile getirirseniz sizlerin de görmüş olduğunu ben de görmüş olurum. Gördüğünüz gibi kıvam almış oldu. Altını kapatıp istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Ben dondurma kaselerinde servis yapmak istedim. Sıcakken dondurma kaselerine tatlımı ilave ediyorum. Bu aşamada üzerine tereyağı eritip de dökebilirsiniz. Ben içerisine yeteri kadar eklediğim için tekrardan tereyağı eritip üzerine dökmeyeceğim. Üzerini cevizle süslemeyi tercih ediyorum. Sizler de isterseniz tereyağı, isterseniz cevizle süsleyebilirsiniz. Bu şekilde ılık ya da soğuk tüketebilirsiniz. Genelde ılık daha çok seviyorum ben. Siz nasıl seviyorsanız o şekilde tüketebilirsiniz. Gördüğünüz gibi soğudukça da kıvam alabilen ve çocukluğumuzun özlemle yediğimiz tatlısı aside tatlısıdır. Birçok ismi vardır ama benim bildiğim aside tatlısıdır. Kıvamı da bu şu anda sıcak olduğu halde biraz daha koyulacaktır. Kıvamı da bu şekilde afiyetle tüketebilirsiniz. İster misafirlerinize yapın, ister çocuklarınıza yapın. Herkes bayıla bayıla tüketecektir bu tatlıyı. Bilmeyenler için tarifi buraya bıraktım. Bilenler yorumda bildiklerini yazsınlar. Selamlarımız olsun bilen kişilere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.